bir Nisan iki bin on yılında İzmir'de kurulan Vişne Madencilik Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi halka arz oluyor. dört beş Şubat tarihleri arasında otuz yedi lira kırk dört kuruştan halka arz olacak olan şirket, katılım endeksine uygun. T bir ve T iki bakiyeler kullanılamayacak. Tera Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi'nin aracı kurum olduğu halka arz, ana pazarda işlem görecek. Eşit dağıtım yöntemiyle yirmi dört milyon lot dağıtılacak olan halka arzda, olası dağıtım pay miktarları şu şekilde. yüz elli bin kişi katılım olursa, altmış dört lot iki bin üç yüz doksan altı lira, iki yüz elli bin kişi katılım olursa, otuz dokuz lot bin dört yüz altmış lira, üç yüz elli bin kişi katılım olursa, yirmi yedi lot bin on lira verecek. Son halka arza yüz seksen sekiz bin kişinin katıldığı öngörülürse, tahmini olarak bireysele kişi başına elli lot düşebilir. Başvurulabilecek yerlerin listesi ise şu şekilde.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every